Oğlum biz kralını vurduk diyoruz. Mesut komiseriz biz. Hey hey. <laughs> Son mermiyle vurdum. Şaka gibi. Neyse burada bot olması lazım. Abi adam geliyor. Hadi be. Bir tuttursaydım var ya. Lan ne şors çıkardı ha. Ah lan ah, gel buraya gel. Lan gel lan buraya. Yalnız ben bıçağımı kaybettim. Gel buraya gel. Adam ille beni ezecek. Aa vurdum. Ulan ne adamsın ya. İlle desen, ille ille de. Nari nay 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 nay. Nari nay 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 nay. Ver bıçağımı. Bir sakin olun beyler. Abicim sen. Ne bu sizin ya? Dil sevdanız. Aha vallahi vurdum. Gel gel sıra sende. Ne oldu lan he? Kral vuracaksan vur ya. <laughs> Oğlum bu nasıl bir sahne lan?